Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye yüz on beş T L ile dört yüz altmış beş T L arası maaş zammı. Evet, bu maaş zamları emekli için can simidi. Ama yeterli mi değil. Şimdi ne kadar maaş alacaksınız? Ne kadar bu zamdan faydalanacaksınız? Gelin bir izleyelim. EMEKLİLER yüz on beş ve dört yüz altmış beş T L arası maaşlarda önemli bir evet ayrım var, bir farklılık var ve aslında tezat bir durum var. Ama cebinize giren maaşları şimdi göreceksiniz değerli izleyenler.
Yayınıma hoş geldiniz. Evet emekliler, ne kadar zam istiyordunuz, ne kadar zam alacaksınız ve enflasyon farkıyla zamlarınız nasıl olacak? Tabii ki maaş maaş tablomuzda belirteceğiz. Kim ne kadar maaş alıyorsa bu maaş düzeninde zamlarını bulacak. Evet, hemen yayınımıza geçiyoruz. bin beş yüz T L'lik bir maaş alan emekli normalde yüzde altı nokta otuz dokuzlu zamlı maaşı bin beş yüz doksan beş. Enflasyon farklı yüzde yedi nokta altmış yedi zamlı maaşıyla bin altı yüz on beş T L maaş alacak. Yani maaş zammı yüz on beş T L olacak bin beş yüz T L alan emeklimizin. bin altı yüz T L alan emeklimiz normal yüzde altı nokta otuz dokuzluk zamla bin yedi yüz iki alacaktı. Ama enflasyon farkı eklenince bin yedi yüz yirmi iki T L oldu. Ne oldu böyle olunca? Tabii ki yüz yirmi iki T L farklı zammına kavuşacak. bin sekiz yüz T L alan bir emeklimiz yüzde altı nokta otuz dokuzlu normal zammıyla bin dokuz yüz on beş T L alırken enflasyon farkının da eklenmesiyle bin dokuz yüz otuz sekiz T L evet ne alacak? Maaşını alacak. yüz otuz sekiz T L zam demek. iki bin T L maaş alan bir emekli iki bin yüz yirmi yedi T L alacak yüzde altı nokta otuz dokuzla. yüzde yedi nokta altmış yedilik bu ek zamla birlikte iki bin yüz elli üç T L olacak. yüz elli üç T L fazla almış olacak. iki bin iki yüz T L alan bir emeklimiz iki bin üç yüz kırk T L maaş alacakken normal zamda son anda enflasyon farkının eklenmesiyle evet ne yapacak? iki bin üç yüz altmış sekiz T L maaş alacak. Evet değerli kardeşlerim, burada da e, Bin, e, maaş farkı olarak, evet, maaş farkı olarak yüz altmış sekiz T L'lik bir fark var. iki bin dört yüz T L alan bir emekli iki bin beş yüz elli üç T L alacak normaldeki zam föyünde yüzde altı nokta otuz dokuzda. Ama ve lakin şimdi ek zamla birlikte iki bin beş yüz seksen dört T L alacak. iki bin altı yüz T L alan bir emekli iki bin yedi yüz altmış altı T L alacakken enflasyon farkı da eklenince bu iki bin yedi yüz doksan dokuz T L olacak. Neredeyse iki yüz T L'lik bir zam farkı. Şunu fark ettiniz mi? Alınan maaş arttıkça zam oranı artıyor. Olan düşük maaşlı oluyor. iki bin sekiz yüz T L maaş alan bir emekli iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L alacak ve üç bin on dört T L'de ek enflasyon farkıyla alacağı zam. iki yüz on dört T L'lik bir farktan bahsediyoruz olumlu olarak. üç bin T L alan bir emekli üç bin yüz doksan bir T L normal zamla alacak. Ama enflasyon farklı zamla yüzde yedi nokta altmış yedide eklenince, yani toplamda böyle bir zamla, e, maaş değerlendirilince üç bin iki yüz otuz T L alacak. Yani ne oldu? üç bin T L'de iki yüz otuz T L oldu şimdiden maaş zammı. üç bin iki yüz T L alan bir emeklimiz üç bin dört yüz dört normal zamda alacakken enflasyon farkı eklenince üç bin dört yüz kırk beş T L alacak. üç bin dört yüz T L alan bir emekli üç bin altı yüz on yedi T L alacakken üç bin altı yüz altmış T L alacak. üç bin altı yüz T L alan bir emekli üç bin sekiz yüz otuz T L evet alacakken enflasyon farkıyla üç bin sekiz yüz yetmiş altı T L alacak. üç bin sekiz yüz T L alan bir emekli dört bin kırk iki T L alacakken enflasyon farkı da eklenince dört bin doksan bir T L alacak. dört bin T L alan bir emekli dört bin iki yüz elli beş T L alacakken zam farkıyla, enflasyon farkıyla beraber dört bin üç yüz altı T L alacak. dört bin iki yüz T L alacak olan bir emekli dört bin dört yüz altmış sekiz T L alacakken dört bin beş yüz yirmi iki T L alacak. Bak fark ne yaptı? üç yüz yirmi iki T L'lik bir zamma ulaştı. dört bin dört yüz T L alan bir emekli dört bin altı yüz seksen bir T L alacakken dört bin yedi yüz otuz yedi T L alacak. dört bin altı yüz T L alan bir emekli dört bin sekiz yüz doksan üç T L alacakken dört bin dokuz yüz elli iki T L alacak. dört bin sekiz yüz T L alacak alan bir emekli beş bin yüz altı T L alacakken beş bin yüz altmış sekiz T L alacak. beş bin T L alan bir emekli beş bin üç yüz on dokuz T L alacakken beş bin üç yüz seksen üç T L alacak.
Evet, üç bin iki yüz T L yazmıştık. Bunu evet belirtmiştik. Evet, beş bin iki yüz T L alan bir emekli beş bin beş yüz otuz iki T L alacakken beş bin beş yüz doksan sekiz T L alacak. beş bin dört yüz T L alan bir emekli beş bin yedi yüz kırk beş T L alacakken enflasyon farklı zamla birlikte beş bin sekiz yüz on dört T L alacak. beş bin altı yüz T L alan bir emekli beş bin dokuz yüz elli yedi T L ma-, zam alacakken enflasyon farkı eklenince altı bin yirmi dokuz T L olacak. beş bin sekiz yüz T L alacak alan bir emekli altı bin yüz yetmiş T L normal zamla alacakken enflasyon farkı da eklendi. altı bin iki yüz kırk dört T L alacak. Bakın dört yüz kırk dört T L'ye kadar çıktı mı zam? Çıktı. altı bin T L alan bir emekli altı bin üç yüz seksen üç T L alar, alacakken altı bin dört yüz altmış T L alacak. Burada zam farkı en yüksek maaş alanda ne yaptı? dört yüz altmış T L'lik bir zam farkına ulaştı. Biz baştaki zamda neye ulaşmıştık? yüz on beş T L'ye. bin beş yüz T L alan bir emekli yüz on beş T L maaş artıyor. Aynı pahalılıktalar, aynı markete giriyorlar, aynı manava giriyorlar, aynı giysi almaya gidiyorlar. Yani harcama yaptıkları alan aynı ama aradaki maaşların farkı gitgide açılıyor. Lütfen yetkililere sesleniyoruz. Emeklilerin özellikle maaşlarını yüzdelik olarak değil, artık seyyanen arttırmalıyız. Maaşlara zaten belli bir sayıda öndeler. Primi ödeyenler öndeler. Primi tabii ki daha düşük ödeyenler gerideler. Seyyanen zam bunların farkını kapatmak için değil ki. Ama verilen zammın özellikle yüksek maaş alanda çok yüksek sirayet etmesi, düşük maaş alanda düşük sirayet edip bu aradaki uçurumun artması da hoş bir şey değil aslında. İşte bu vesileyle artık bu süreçte önlem alınmasını ve emeklilerle ilgili zam portföyünün değiştirilmesini talep ediyoruz. Artık bunun zamanı geldi de geçti bile.
Evet, değerli emekliler, yüz on beş T L ile dört yüz altmış beş T L arasındaki bu maaş durumunun demin de dediğim gibi yüzdelik zamla değil artık seyyanen zamla bu farkın açılmasını önleyebiliriz. İntibakla ilgili yayınlarımız da devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp bütün herkesle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.